Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kötü huylular cennete giremez. Buradaki kötü huylulardan maksat işçilerine kötü davrananlar. Çocuklarınıza nasıl ikram ediyorsunuz? Yanınızda çalışanlara öyle ikram edin. Sen çocuğuna ne kadar kart veriyorsun? Limitsiz. Bir gayri hesap. İşçiye kaç lira veriyorsun? Asgari ücret. Adama diyorsun ki kanaat et. <laughs> Nasıl kanaat edecek ya? Sen normal eve kanaat etmiyorsun, villa istiyorsun. Villaya kanaat etmiyorsun, yalı dairesi. Arabaya kanaat etmiyorsun, üç milyonluk, beş milyonluk jipe biniyorsun. Ona da kanaat etmiyorsun, ondan sonra uçağım olsun, helikopterim olsun. Fakire de ne diyorsun? Ya neyinize yetmiyor asgari ücret ya? Kanaat et kardeşim. İslam'da kanaat var. Sana yok mu? Karnı aç olan, susuz olan, efendim başını sokacak yuva bulamayan nasıl kanaat edecek ya? Kime ne kanaat tavsiye ediyorsunuz yani? Senin evde yenen etlerden, butlardan o fakir yiyebiliyor mu? Senin verdiğin asgari ücret. Yediklerinizden yedirin diyor. Giydiklerinizden giydirin diyor. Sen hangi kumaşı giyiyorsun? Hangi marka? Ayakkabın kaç lira? Ya yapmayın ya. Ahiret var, öleceğiz ya.